Az da bağa bak ya.
Ne yapıyorsun Poyraz ya? Hiç mi merak etmiyorsun ablanı?
Yo, niye merak edeyim ki? Abin gitti zaten, kesin döner geriye.
İnşallah. Yoksa iki cihan bir araya gelse biz seninle evlenemeyiz.
O ne biçim laf kamerim ya? Biz zaten evli değil miyiz?
O zaman niye benim hala soyadım Mollaoğlu? Düğün mü yaptık? Gelinlik mi giydim? Nerede benim nikah cüzdanım?
Aha bak, bak eniştem geliyor kalk. Hadi kalk gel. Dikkat et gel.
Babam mı geldi? Ay Yıldız da geldi mi?
Kıramamış inadını.
Yani ablam yok. Ee enişte ablam nerede?
Senin ablandaki inat keçi de yok.
Alo! Kuzey Efendi nihayet gelebildin. Ağlamaktan seninkinin gözleri şişti bak. Gel şuna konuş biraz.
Ben konuşacağımı konuştum, söyleyeceğimi söyledim.
Sen hakikaten taş kalplisin ha. Oğlum senin yüzünden kız yerinden yurdundan oldu. Gel çabuk şuna konuş ya. Gel şuraya. Ha da geliyor.
Yıldız ne ara döndü ya?
Meraklandım ha. Gidip baksak mı bir acaba?
Ben gelirim vallahi. Vallahi ben de. Çok tehlikeli. Patlama riski var. Malum. Ateşle barut.
Döndün mü kırmızı kafa? Nahide Yıldız nerede?
Cehennemin dibinde. Ne geldiyse başıma sizin yüzünüzden geldi.
Bizim yüzümüzden mi?
Evet sizin yüzünüzden. İkinizin de aşkına inanmıştım. Sevenleri kavuştururum sanmıştım. Ama siz ne yaptınız? Duygularımla oynadınız.
O yüzden mi ağlıyorsun?
Allah Allah. O yüzden ağlıyor tabii. Taş kalpli. Senin yüzünden bacım da biz de evsiz barksız, yersiz, yurtsuz kaldık.
Ne biçim adammışım ben ya? Öldürün de kurtulayım.
Adam olsan öldüreceğim. Ama ben de Sefer Reis.
He? Şimdi mi geldi aklına? Millet Yıldız'ı diline dolayıp dedikodusunu yaparken neredeydin? Koskoca Sefer Reis kapatamadı mı milletin ağzını? He? Nerede kaldı senin seferliğin?
Ne diyorsun lan sen?
Diyorum ki Yıldız'ın çektiklerinin sebebi ben değilim. Sizsiniz siz. O kız buraları terk ettiyse abisi ona sahip çıkmadığı için. Yengesi onun arkasından iş çevirdiği için gitti diyorum.
Ama ne büyük başım varmış ya. Döndü dolaştı hop. Ucu gel bana dokandı.
Ya ne olacaktı?
Ya ne olacaktı?
Siz kaçırmadınız mı bizi?
Artık bir dur Nahide. Dur artık.
Bana bakın. Artık günah keçisi aramayı bırakın da kendinize bakın kendinize.
Kiminle kavga etti acaba içeride?
Ben size peşinden gidelim demiştim.
Yürüyün, yürüyün hadi.
Abi ne olduğunu anlatmayacak mısın?
Kiminle kavga ettin içeride?
Ablam affetti mi?
Yok! Sizin başka işiniz yok mu? Sinek gibi üşüştünüz başıma be!
E merak ediyoruz Dad.
Evet. Ne yaptın? İkna edebildin mi ablamı?
Ya abi bir şey desene, çıldıracağız meraktan.
Peki sen niye bu kadar sinirlisin? İkna edemedin diye mi?
Şimdi hepinizi ikna edeceğim. Lan lan!
Kolay gelsin.
Ah, bir sen eksiktin.
Şey baba, biz Ömer'le alışverişe gideceğiz de.
Gidin kızım. Ama çok dikkat edin. Özellikle de sen babyface. Gözün dört aç.
Hiç merak etme.
Ediyorum.
Şurada turşular varmış.
Hı?
Turşular var orada. Fasulye turşusu falan.
Var mı ihtiyacın böyle bir şey? Sever misin?
Yok ya neyse gerek yok. Evde vardı zaten fasulye turşusu. Aa bak. Bal lazım evde aslında.
Kolay gelsin. Aynı şeye bakıyorum.
Gerçekten.
Ne kadar bu?
<laughs> Ay. Kaşındı ya.
Dur, dur, dur. Dur, yavaş. Çıkartmak mı istiyorsun?
Evet. <laughs> Gel içeriye bakalım. Ömer.
Bende de aynısından var bak.
Öyle mi? <laughs> Bence bundan kolye yapalım. Sana da bundan yapalım.
Yok ya, onun küçüğünden bulursak belki. Ha? Çok güzel şeyler var burada ya gerçekten.
Evet.
Sen gül bakalım ufaklık, gül.
Alalım mı?
Ama son gülen iyi güler. Bir daha bırak Feride'nin elini tutmak. Adını bile anamayacaksın.
Yıldız ablanın gidişi vallahi çok koymuş babama.
Aman bırak. Erkek değil mi? Birazcık vicdan azabı çeksin, vicdan. İyidir.
Duyuyorum sizi. Ulan Yıldız! Ulan Yıldız!
Bunlar da iyi günlerin.
İyi günlerim ha.
Gitmiyorum hiçbir yere.
Gideceksin. Allah seni kahretsin.
Allah seni kahretsin be, ben mi düşürdüm buraya? Ne utanmaz arlanmaz kadınmışsın.
Ulan utanmaz arlanmaz senin gibisine derler. Azıcık utanman olsa çıkar mısın karşıma? Bir daha karşıma çıkmayacaksın ha.
Keçi gibi inatçısın. Hala keçi gibi inatçısın.
Sen de sırtlansın hain.
Dağ keçisi.
Daha öküzü, öküz. Görmeyeceğim lan seni buralarda. Defol.
Sana mı soracağım ben? Gitmiyorum.
Gideceksin.
Ben gitmeyeceğim.
Eşek gibi gideceksin. Bakıp durma bak yersin kafana taşı şimdi ha.
Azıcık yaşının kadını ol, şu hareketlerine bak.
Ee, sen daha hareket mi gördün be? Sen hele benim bir daha yoluma çıkmak o zaman ben sana ne yapıyorum?
Meydanı boş buldunuz, böyle davar gibi yayıldınız. Davarlar! Artık ayağınızı denk alacaksınız. Mekanın sahibi geri geldi. Hadi anam, hadi naş kendi arazine, hadi!
Bırak. Bilmiyorum sanki vicdan azabından geldiğini. Rahat ol Kuzey Efendi. Benim kimseye bir kırgınlığım yok. Herkes rahat edebilir. Artık Yıldız yok.